Gördüğünüz üzere burası Kayseri. Dikkat çeken husus karşı tarafın bir tarım arazisi olması. Tabii burası sadece tarım arazisi değildi. Aslında tüm bu dikine binaların olduğu yerlerin tamamı bir tarım arazisiydi. Gördüğünüz gibi şuralarda tarım arazilerinin olduğu çok belli. Dolayısıyla böyle bir tarım arazisinin dikine bir mimariyle bu hale gelmesi ve tarım arazilerinin yok olması ne kadar büyük bir felaket, siz de görün istedim. Gördüğünüz üzere buralarda çok kısa bir süre sonra muhtemelen tarım arazisinden çıkıp sadece betonlaşmanın olduğu bir yer haline gelecek. Evet, manidar olanı da Kayseri.